Karakter Patolojisi ve Sinema dersimize devam ediyoruz. Bugünkü alt başlığımız suçluluk duyma yoksunu karakter. Nasıl bir karakterden söz ediyoruz? Dürtüsel akışa teslim olan ve suçluluk duyma kapasitesi taşımayan bir karakterden. Yüceltme yerine idealize etmenin öne çıktığı söz konusu karakter yapısı, dürtüsel talepleri idealize ederek onları özdeşleşilmiş ilksel üst ben temsilcileri ve örgütlenmesiyle uyumlu hale getiriyor. Psikopatinin en önemli unsurlarından olan bu karakter yapısı, rasyonel düşünce süreçlerinden bağımsız olarak eyleme koyan, buna acting out diyoruz, suç işleyen, pişmanlık duymayan ve sosyal yaşam içerisinde tehlike arz eden bir davranış örüntüsüne sahip. Belki de tüm karakter yapıları içerisinde en tehlikelisi suçluluk duyma yoksunu karakter. Bunun en önemli nedeni belki de bu karakter yapısının dürtüsel akışa teslim olması. Yüceltme yerine idealize etme mekanizması kullanılıyor. Yani cinsel ve saldırgan dürtülerin farklı bir amaç uğruna dönüştürüleceğine, söz konusu dürtüsel organizasyonun bir ideal haline getirildiğini görüyoruz. Slide kolayca ayrım yapabilmemiz için psikopati sözcüğünü devreye sokuyor. Psikopatların, sosyopatların ve psikiyatrik bir sınıflandırma içerisinde tanımlanan antisosyal kişilik bozukluğu taşıyanların bu karakter yapısı içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyor. Tabii aklınıza pek çok film karakteri düşmüştür diye düşünüyorum. Buna uygun olarak bir film göstereyim size.
Good morning.
Dr. Lecter, my name is Clarice Starling. May I speak with you?
You're one of Jack Crawford's, aren't you?
I am, yes.
May I see your credentials?
Certainly.
Closer, please. Closer.
That expires in 1 week. You're not real FBI, are you?
I'm still in training at the academy.
Jack Crawford sent a trainee to me.
Yes, I'm a student. I'm here to learn from you. Maybe you can decide for yourself whether or not I'm qualified enough to do that.
Evet, ben biraz üzerine de konuşmak istiyorum bu filmin.
Is there a story are you making, Starling?
Çünkü biraz uzunca bir fragman. Belki takip edersiniz altyazılardan. Kuzuların Sessizliği filmindeki Lecter karakteri aslında konuya cuk oturan bir karakter. Suçluluk duyma yoksunu olan bir yapıya, karakter yapısına sahip. Bir yamyam Hannibal Lecter, yani bir seri katil. Şimdi böylesi bir psikopat bize nasıl bir psikanalitik malzeme sunabilir? Öncelikle şu bilgiyi vermeliyim. Yamyamlık arkadaşlar iki önemli psikanalitik kavramı öne çıkarıyor. Bunlardan bir tanesi oral sadizm, diğeri ise primal identification adını verdiğimiz ilksel özdeşleşme. Oral sadizm kökleri diş çıkaran varlığın annesinin memesine yapıştığı döneme dek uzanıyor. Diğer kavram olan ilksel özdeşleşme hala hazırda yine o dönemin bir parçası. Varlığın kendini annenin memesi olarak algıladığı bir dönemden söz ediyoruz. Slogan şu: ben memeyim diyor varlık, meme de ben. Şimdi bu süreci mistik bir kaynaşma olarak tanımlıyor Jung. Annenin bir parçasıyla yaşanan mistik, ontolojik bir kaynaşma olarak. İç içe geçmiş iki varlık düşünün. Cinsel birleşmeden çok daha etkin bir duygu yoğunluğu bu. Çünkü cinsel birleşmede birkaç santim eksiğe düşüyorsunuz beden olarak. Çünkü birinin kısmen içindesiniz. Oysa birinin memesi ya da diğer bir deyişle o olduğunuzda korkunç bir kaynaşma ve bütünleşme hali yaşıyorsunuz. Bu tanım bana Freud'un küllerini hatırlattı. Londra'ya Freud'un mezarını ziyaret etmeye gittiğimde onun küllerinin karısının külleriyle karışmış olduğunu gördüm. Bu da bir ilksel özdeşleşme çağrışımı. Biz böylesi bir özdeşleşmeyi yaşamımızın ilk yılında yaşadık. Mistik, ensestiyöz bir kaynaşmadan söz ediyorum.
Meme üzerinden kan, süt, salya, sümük, et, bakış, ses, bunların hepsi birbirine karışıverdi. Bu olağanüstü bir duygu olmalı aslında. İşte Hannibal Lecter karakteri kan yiyerek bu duyguyu devam ettirme hevesinde olan psikopat. Birini yediğinizde aslında bir yaşın altında olan bir varlığın zihnini yaşıyorsunuz demektir. Çünkü varlık yamyamdır. Varlığın mistik kaynaşma durumuna ulaşmaya çalışan Lecter de öyle. O da bir yamyam. Ve asla suçluluk duymaz ikisi de. Konuyu böyle özetleyebilmem mümkün. Evet, yine konuyla ilgili bir sorunuz olursa bana danışabilirsiniz. Derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.